Parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangileri hem iyelik hem de tamlayan eki almıştır? Şimdi isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri hem belirtili isim tamlamasını buldurur hem de bu soruları yönelttiğimiz isimlerde mutlaka iyelik eki vardır. Şimdi belirtili isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan denir. Tamlanandaki eke ise iyelik eki denir. Bu sorunun, yani tamlama bulmak için soru soruldu. Bu sorunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Tamlayandaki eke ise ilgi hali eki denir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Aşkın ve ızdırabın şairidir Fuzuli. Şairidir bu bir isim. Hemen buna bir soru soruyorum. Neyin şairi? Izdırabın cevabını alıyorum. Dolayısıyla şairi sözcüğü burada tamlanan, ızdırabın sözcüğü burada tamlayandır. Şimdi tamlayanda tamlayan eki var. Şimdi bu tamlayanda bir de iyelik eki olabilmesi için benim bu isme soracağım neyin veya kimin sorularından birine yanıt almam gerekir. Hemen soruyorum. Neyin ızdırabın, kimin ızdırabın? Bunun yanıtı yok. Dolayısıyla bu isimde tamlayan eki var ancak iyelik eki yok. Bunu geçtik. Şiirlerinin diğer bir özelliği de neyin özelliği? Şiirlerinin özelliği sözcüğüne soru sordum. Burası tamlanan, şiirlerinin sözcüğü tamlayan oldu. Tamlayanda tamlayan eki var, ın, in eki. Ayrıca burada iyelik eki de var. Çünkü ben bu sözcüğe, yani şiirlerinin sözcüğüne kimin sorusunu yönelttiğimde onun cevabını alıyorum. Dolayısıyla buradaki ı eki iyelik ekidir. 2 numaralı sözcüğü aldım. Engin bir kültürel birikime, zaten engin sözcüğünde tamlayan eki yok. Bu bir tamlama da kurmamış, belirtili isim tamlaması kurmamış. Dolayısıyla bunu geçtim. Edebiyatımızın en güzel Leyla ile Mecnun mesnevisine. Şimdi soru soruyorum. Neyin mesnevisi? Edebiyatımızın cevabını alıyorum. Burası tamlanan, edebiyatımızın ismi ise tamlayan. Burada tamlayan ekimiz var. Ayrıca bu isme kimin sorusunu yönelttiğimde bizim cevabını alıyorum. Dolayısıyla buradaki ımız eki iyelik ekidir. Bu sözcüğü de aldım. Her dönemin okuruna, neyin okuru? Dönemin. Buraya soru sordum, tamlanan. Burası cevap verdi, tamlayan. Tamlayanda tamlayan eki var. Ancak dönemin sözcüğüne neyin dönemin, kimin dönemin gibi sorular yönelttiğimde cevap alamıyorum. Yani bu isimde tamlayan eki var ancak iyelik eki yok. Dolayısıyla bunu da eledik. Şimdi bizim sadece 2 ve 4 numaralı sözcüklerimizde hem tamlayan eki hem de iyelik eki var. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar.